Merhaba Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlak olanlar. Mayıs 2024 etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. 30 Nisan tarihinden itibaren görmüş olduğunuz Mars 4. evinizde Koç burcunda transitine başlayacak. Bu transitle beraber eylemleriniz içgüdüleriniz tarafından yönetildiği için özellikle savunmacı ve koruyucu olabilirsiniz. Kendinizi daha güvende hissetmek için çok çalışabilirsiniz ve aile cephesinde sorumluluk almanız istenebilir. Yalnız kalma ihtiyacı artabilir, evinizde vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Evle ilgili tadilat yapmak, yeniden dekore etmek, ev veya taşınmaz malların alınıp satılması, taşınmak ve yer değiştirmek, aileye birinin katılması ya da evden birinin ayrılması, düğün, söz, nişan gibi aileyle yapılan aktiviteler ön plana çıkacaktır. Bunun dışında evden yürütülen işler ya da gayrimenkul sektörüyle ilgili mesleklerle alakalı bir iş yürütüyorsanız bunlarla alakalı ivme yaratabilir ve yükselen başarı grafiği ortaya koyabilirsiniz. Uluslararası işler yapıyorsanız da bu dönemde yurt içi projelerle ilgili fırsatlar gelebilir ya da siz bunlara yönelmek isteyebilirsiniz. Olumsuz manada ise aileyle ilgili çatışma ve anlaşmazlıkları tetikleyebilir. Aile bireylerinin sağlığı ile ilgili konular gündeme gelebilir. Ayrıca kariyerle ilgili konulardan veya kişilerden gelen muhalefetle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Dolayısıyla aile içinde ben merkezci tavırlardan uzak durmak, her zaman uzlaşma bilincinde kalmak bu tarihten itibaren sizin yararınıza olacaktır diyebiliriz. Mars Boğa burcuna geçinceye kadar. Şimdi geçelim bir sonraki etkiye. 8 Mayıs tarihinde ise görmüş olduğunuz gibi 18 derecede Boğa burcunda sizin 5. evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylarda biliyorsunuz yepyeni başlangıçları temsil eder. 5. ev konuları üzerinden hayatınıza giren çok güçlü bir yeni durum var. Ve bu yeni durum sürpriz bir şekilde hayatınıza girecek. Sizin şaşıracağınız bir şekilde ya da beklenmedik bir anda hayatınıza girebilir. Neden? Uranüs'te etkileşim halinde gerçekleşecek görmüş olduğunuz gibi. Ya da sizin burada vereceğiniz kararlar bazı başkalarını şaşırtabilir. Bunu da gösterebilir aynı zamanda. Bunu da eklemiş olalım. Şimdi 5. ev konularından tek tek bahsedelim. Daha sonrasında çok önemli detaylar aktaracağım. Şimdi 5. ev biliyorsunuz aşk hayatımızla alakalıdır. Bir kere hayatında ilişkisi olmayanlar için bu bir yeni ilişkinin habercisi olabilir. Hem de böyle sürpriz bir şekilde hayatınıza girebilir. Yepyeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Ve bu ilişki özellikle burada Uranüs'ün de etkisiyle sizin normal beğenilerinizin dışında, sizin normlarınızın dışında daha marjinal, daha farklı birisi olabilir. Örneğin sizden yaşça büyük ya da sizden yaşça küçük.
Ya da dediğim gibi sizin beğenilerinizin dışında aslında hani sizin hiç profilinizde olmayan, yani beğenilerinizin dışında olan bir profil, daha doğrusu öyle söyleyelim, bir anda hayatınıza girebilir ve bu insanları şaşırtabilir. Ya da beklemediğiniz bir anda birisi karşınıza çıkabilir. Bu da söylenebilir. Ve özellikle şunu belirtmek istiyorum. Burada bu kadar gezegenin yığılması elbette çok güçlü bir yeni ilişkiyi gösteriyor. Güçlü bir şekilde hayatınıza gireceğini, bundan etkileneceğinizi gösteriyor. Hemen sonrasında zaten Merkür'ün de bu alana geçmesi, bu ilişkinin havada kalmayacağını, daha somut, net gelişmeler yaşayacağınızın habercisi. Yani sadece bir beğeni, bir tanışma ya da başlangıç değil. Bu çok güçlü bir şekilde, daha net bir şekilde, somut bir şekilde hayatınıza girecek bir ilişki manasına geliyor. Ve burada özellikle Uranüs'ün ikinci evinizin yönetici gezegeni iş bağlantılı çevrelerden olabileceğini gösteriyor. Bir kere buradan bir olarak bunu sayın. İkincisi ise Venüs'ün burada olması, yine Venüs'ün 10. evinizin yönetici gezegeni olması dolayısıyla kariyer ve iş çevrelerini işaret ediyor. Ve bir de özellikle Venüs'ün burada Güney Ay düğümünün yönetici gezegeni pozisyonda olması geçmişte tanıdığınız biri olma olasılığını arttırıyor. Hem de Jüpiter'in 12. ev yöneticiniz olması yine geçmişle bağlantılı olduğu için 12. ev yine geçmişle alakalı kişilerle alakalı bir yeni ilişki, yeni bir ilişkilere dair yeni bir gündem vesaire olabileceğini gösteriyor. Ya da geçmişte tanıdığınız birisiyle bir karşılaşma, onunla bir ilişkiye başlama ya da geçmiş ilişkiye yeniden bir şans verme ve özellikle iş ve kariyer çevrelerinden olan kişilerle bağlantılı bir şekilde gerçekleşeceğini gösteriyor. Daha çok olasılıklar bu yönde, fakat sizin haritanıza göre farklı etkileri de ortaya çıkartabilir. Dediğim gibi sürpriz böyle bir anda ortaya çıkacak bir durum. Hiç beklemediğiniz bir anda ortaya çıkacak bir durum ve şanslı bir şekilde bunu yaşayacaksınız. Jüpiter de burada ve Venüs'ün de burada olması böyle kolaylıkla hayatınıza gireceğini gösteriyor ve yüksek bir çekim olacağını, aranızda büyük bir aşk olacağını da gösteriyor aynı zamanda. Yani bu belki de hani asla olmaz dediğiniz, hiç ihtimal vermediğiniz birisiyle aranızda bir ilişki başlayacak ve yüksek bir çekim oluşacak diyebiliriz. İlişkisi olmayanlar için bu şekilde bu yönde gelişmeler yaşanabilir. Evli olan bireyler için bir anda hiç beklemediğiniz bir anda hamilelik haberi alabilirsiniz. Bunu gösterebilir. Bunu da çok net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle hamile kalmak isteyen arkadaşlarımız varsa bu süreci çok iyi değerlendirmelerini tavsiye ederim.
Ya da çocuğu olanlar için çocukların hayatında böyle sürpriz güzel bir gelişme yaşanabilir. Eğitim hayatıyla, onların hayatıyla alakalı olarak çok güzel bir haber alabilirsiniz. Güzel bir gelişme yaşanabilir. Bunu gösterebilir. Ya da burası bizim keyif aldığımız alanlarla ilgilidir. Hayatınızda çok önemli bir kutlamaya işaret edebilir. Bir tatile gidebilirsiniz, bir eğlenceye katılabilirsiniz. Bunları gösterebilir. Ya da burası hobilerle ilgili alanlardır. Özellikle iş alanlarını temsil eden gezegenlerin de burada bulunması, hobilerinizi işe dönüştürüp bundan para kazanabileceğinizi gösterir. Ya da sahnelediğiniz bir takım çalışmalar varsa bunlarla ilgili önemli bir başarı elde edebileceğinizi ya da sahne ile alakalı bir sanat icra ediyorsanız isminizi duyurabileceğinizi, önemli bir başarı elde edebileceğinizi gösteriyor ve bunun da böyle sürpriz bir şekilde olacağını söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde beklemediğiniz bir anda sürpriz bir gelişmeyle bir anda patlayabilirsiniz. Çalışmalarınız bir anda insanlar tarafından tanınabilir. Bundan çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Bunu da gösterebilir. Aynı zamanda 5. ev şans oyunlarını da temsil eder. Yine bu konuda da eğer varsa şans oyunları oynadınız, bunlarla ilgili bir değerlendirmenizi tavsiye ederim. Belki güzel şanslı bir etki ortaya çıkartabilir. Bunu da gösterebilir. Neden olmasın? Elbette haritanızda destekliyorsa belki bu yönde güzel bir gelişmeyi de gösterebilir. Ya da borsa, kumar, böyle riskli alanlardan paralar elde ediyorsanız, dijital paralar özellikle vesaire, bunlarla ilgili güzel bir şansın habercisi de olabilir yine. Bunu da belirtmiş olalım. Bunu da eklemiş olalım. Şimdi geçelim bir sonraki etkiye. Hemen sonrasında az önce de dedik ki Merkür'ün de buradaki geçişiyle beraber bu söylediklerim havada kalmayacak. Daha somut, net kararlar gelecek ya da iletişim gelecek ya da işte imzalar, belgeler olabilir dedik bu konularda. 15 Mayıs itibariyle dediğim gibi daha somut bu Merkür'ün getirileriyle karşı karşıya kalacağınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz diyebiliriz. Özetleyecek olursak Merkür'ün bu evdeki geçişiyle beraber yeni bir ilişkiye başlamak, yani önceden diyelim ki hoşlandınız vesaire, gidip ona bunu belirtme, yani hoşlandığınızı söyleme ya da evet ilişkiye başlıyoruz, karşı taraftan da bunun eğer olumlu cevabını aldıysanız evet başlıyoruz manasına gelebilir. Ya da sorunlu bir ilişkiniz varsa, eskiden yaşadığınız küslükler varsa bunları giderip yeniden barışma, ilişkide yeni bir döngüyü başlatma, yeni bir sayfa açma manasına da gelebilir. Bunun da altını çizerek belirtmek isterim. Bunun dışında hamilelik haberi direkt o hani belgenin elinize alınması manasına gelebilir. Ya da ilk çocuğun hayatını ilgilendiren yeni gelişmeler, ilk çocuğun eğitimiyle alakalı yeni başlangıçlar manasına gelebilir.
Hobileriniz ve yaratıcılıkla ilgili eğitimler almak, bu çalışmaları işe dönüştürmek, varsa bunlarla ilgili başlangıçlar, resmi imzalar, bunlarla ilgili süreçleri tetikleyebilir. Ya da sanatsal bir meslekle ilgili eğitim almak ya da böyle bir mesleğiniz varsa yeni anlaşmalar yapmak. Yine az önce bahsetmiş olduğum gibi kutlama, eğlence, tatil, sinema, spor, konser gibi hayattan keyif aldığınız süreçlerle alakalı aktivitelere davet edilmek, bunlarla ilgili organizasyonları yapmak ya da bir kutlama yapacaksanız işte kendiniz, bunları insanları davet etmek, bunlarla ilgili işte yer ayırtmak vesaire, bunları da gösterebilir. Bunun dışında az önce de bahsetmiş olduğum gibi kumar, borsa gibi risk içeren spekülatif konularla ilgili yeni bilgiler almak ya da danışmanlık vermek ya da imzalar atmak, yeni bilgiler almak, haberler almak manasına gelebilir. Bunlarla ilgili yeni bir süreci de işaret edebilir. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım. Hemen sonrasına geçeceğiz. Çok pardon. Evet. 23 Mayıs tarihinde ise görmüş olduğunuz gibi 3 derecede 12. evinizde Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Biliyorsunuz dolunaylarda kapanış etkisini getirir. 12. ev konuları üzerinden bir konuyla alakalı sürecin tamamlanması, artık finalize edilmesi, kapatılması ya da bazı kişi ya da durumların komple hayatınızdan çıkarılması, bitirilmesi, noktalanması manasına gelir. Fakat yine burada dolunayda, tekrar edelim, 23 Mayıs tarihinde 2.54'te, yani 2 derece 54 dakikada gerçekleşecek ama yaklaşık 3 derece olarak alabiliriz. 12. evinizde gerçekleşecek. Burada Dolunay'ın yönetici gezegeni Jüpiter'i 29 derecede Boğa burcunda kavuşum halindeyken görüyoruz Venüs'te. Dolayısıyla yine 5. Evinizle bağlantılı bir şekilde gerçekleşeceğini buradaki kapanışın ve parayı ve aşk hayatınızı, ilişkileri ilgilendireceğini söyleyebiliriz. Özellikle burada biliyorsunuz hani 12. ev bizim geçmişimizi ifade ettiği için ilişkilere dair geçmişle alakalı bir yüzleşmeyi tetikleyebilir bu durum. Yani geçmişte bir ilişki yaşamıştınız, ondan haber almak, onunla direkt karşılaşmak ya da geçmişteki ilişkiyi artık kafanızda bitirmek, noktalamak gibi manaları gelebilir. İlla ilişki yaşamak zorunda değilsiniz. Burası bizim platonik olarak ilgi duyduğumuz kişileri de gösterir. Bunlarla ilgili bir kapanış, bir finali de gösterebilir aynı zamanda. Ya da uzakta bulunan ilişki, uzakta bulunan kişilerle yürütülen ilişkileri de gösterir burası. Uzaktaki bir kişiyle sürekli bağlantı halindeydiniz ya da direkt bir ilişki yaşıyordunuz. Bunlarla ilgili bir döngünün kapatılması ya da komple bitirilmesi manasına gelebilir aynı şekilde. Bunu da söyleyebiliriz.
Ya da gizli kapaklı böyle nasıl söyleyeyim, toplum tarafından onaylanmayan bir ilişkiniz varsa, birilerinden gizliyorsunuzdur. Belki de yasak ilişkidir. Bunlarla alakalı bir kapanışı da gösterebilir. Ama daha çok dediğim gibi geçmişle bağlantılı konular üzerinden bir kapanışı anlatabilir. Özellikle ilişkiler konusuyla alakalı çok ilgili görünüyor Venüs'le teması yüzünden ve 5. evinizde olması yüzünden. Ya da Venüs kariyer evinizin yönetici gezegeni olduğu için ve yine burada Güney düğümün yönetici gezegeni olduğu için özellikle kariyerle ilgili konularda ya da yöneticilerinizle alakalı olarak bir konunun kapatılması, finalize edilmesi ya da geçmişte yaşadığınız bir durum, yine bu aşk hayatınız ve kariyer hayatınızla alakalı, bununla ilgili bir takım bilgilerin gün yüzüne çıkması, bunlarla alakalı yapacağınız yüzleşmeler, ödeşmeler söz konusu olabilir. Bunları da gösterebilir aynı zamanda. Ya da uzaktan yürüttüğünüz bir işiniz varsa, işte uzaktan eğitimle birilerine ders vermek, eğitim vermek ya da uzakta deniz aşırı ülkelerle bir iş yapıyorsanız ya da sanal alem üzerinden ya da e-ticaretle alakalı bir iş yapıyorsanız bunlarla ilgili bir takım süreçlerin sonlanması manasına da gelebilir. Yani direkt işinizi, paranızı da ilgilendirebilir ama ilişkilerle ilgili boyutu da olabilir. Her iki şekilde de değerlendirilebilir. Sağlık açısından da yine dikkat etmeniz gereken bir durumun habercisi olabilir. Sağlık sorunlarıyla, kontrolleriyle alakalı bir sürecin tamamlanması manasına gelebilir. Ve bir de son olarak hem 5. evde burada yöneticisinin kavuşum yapması hem de 12. evde gerçekleşmesi yine hamilelikle alakalı bir sürecin tamamlanması, finalize edilmesi manasına da gelebilir ya da direkt doğumun gerçekleşmesi anlamına da gelebilir. Ya hamilelikle ilgili tedaviniz varsa onun bitirilmesi ya da doğumun gerçekleşmesi ya da hamilelik haberinin artık ortaya çıkması manasına da gelebilir. Bunu da eklemiş olalım. Hemen sonrasında ise 20 Mayıs tarihinde görmüş olduğunuz Güneş 6. evinizde hareket etmeye başlayacak. Dolayısıyla gündeminiz artık 6. ev konuları olmaya başlayacak. Hem buradaki görev ve sorumluluklarınızı yerine getirme, hem buradaki gölgede kalan ne varsa bunların aydınlatılması ya da güçlü kişilerden destek almanız manasına gelebilir Güneş'in buradaki transiti diyebiliriz. Hemen arkasından 23 Mayıs'ta görmüş olduğunuz Venüs de 6. evinize geçiş yapacak. İkizler Burcu'na, tekrar edelim, 23 Mayıs tarihinden itibaren Venüs İkizler Burcu'na geçecek.
Evet, şimdi Venüs'ün geçişiyle alakalı neler yaşayabileceğinize değinelim kısaca. Ondan sonra farklı bir geçiş daha var. Çok daha önemli bilgiler aktaracağım o zaman. Şimdi Venüs 6. evdeyken meslektaşlarınızla ilişkileriniz gelişecek ve iş yerinde dostane bir atmosfer oluşacaktır. Anlaşmazlıklarınız varsa aranızdaki buzları eritebilirsiniz. Hizmet verdiğiniz ya da aldığınız kişi de kurumlarla daha uyumlu çalıştığınız bir dönemi tetikleyebilir. İşinizle ilgili yaratıcı çalışmalarınızla üstlerinizin dikkatini çekebilirsiniz. Patronunuzun size terfi veya maaş artışı vermesi de mümkündür. İş ve iş koşullarınızla ilgili standartlarınız daha konforlu hale getirilebilir. Yapı ve düzenden daha fazla keyif alırsınız, daha mükemmeliyetçi olursunuz. Karışıklık varsa işlerinizi toplamaya odaklanırsınız. Çalışma ortamını eğlenceli hale de getirebilir aynı zamanda. Ancak zorlu açılarda varsa üretkenliğin azalmasına ve motivasyon eksikliğine sebep olabilir. O yüzden sınırları profesyonelliği aşmayacak şekilde belirlemek yerinde olacaktır. Sağlığınızı ve yaşam tarzınızı iyileştirmeye de katkı sağlayabilir. Son zamanlarda sağlıksız yiyecek, içecek ve maddeleri aşırı tükettiyseniz önlem alıp size uygun bir program hazırlamanıza katkı sağlayabilir. İlişkiler bir mücadele alanına dönüşebilir. İlişkisi olmayanlar ise birine kolayca aşık olmayacaktır. Karşısına çıkan ilişki fırsatlarının kriterleri ve aynı mantıkta olup olmadığı önem kazanacaktır. Bu dönemde yeni ilişkiniz, işiniz vasıtasıyla veya sizin onun iş ortamında bulunmanızla birlikte ortaya çıkabilir. Bunun dışında yeni bir evcil hayvan alabilir ya da evcil hayvanlarınızın sorunlarını çözüme kavuşturabilirsiniz. Bunu da gösterebilir aynı zamanda. Hemen sonrasında ise hemen geçelim. 25 Mayıs tarihinde görmüş olduğunuz Jüpiter'de bakın 6. evinize geçiş sağlıyor ve yaklaşık olarak bir yıl boyunca burada kalacak. 9 Haziran 2025 tarihine kadar Jüpiter İkizler Burcu'na geçiş yapacak bakın. Çok çok önemli. Hem burada Venüs'ün olması 6. ev konuları üzerinden neyi halletmeniz gerekiyorsa daha rahat bir şekilde halledeceğinizi gösteriyor. Hem de Jüpiter'in geçiş yapması özellikle bunun daha şanslı bir şekilde gerçekleşeceğinin habercisidir. Jüpiter burada size çok önemli şanslar, fırsatlar sunacak. Hepsini ben yıllık burçlarda tek tek anlattım. O yüzden burada tekrar değinmeyeceğim. Fakat özellikle hem Güneş'in hem Venüs'ün ve de Jüpiter'in burada bulunduğu tarih aralığına dikkat çekmek istiyorum. Özellikle 23 Mayıs ve 17 Haziran tarihine kadar Venüs de buradayken çok önemli fırsatlar elde edebilirsiniz ve daha böyle rahat bir şekilde bunlar hayatınıza girecektir. O yüzden çok iyi bir şekilde değerlendirmeye çalışın derim. Özellikle ilişkilerle alakalı iş hayatından tanıdığınız kişiler bu Jüpiter'in de buraya geçmesiyle beraber bir ilişki fırsatına dönüşebilir. Ya da evlisinizdir, ilişkiniz zaten vardır.
Komple hayatınızı değiştirecek yeni bir düzenin habercisi olabilir. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Hem 4. evin tetiklenmesi hem 6. evin tetiklenmesi aslına bakarsanız günlük rutininizi değiştirecek yeni bir düzenin habercisi olarak görünüyor sizin için. Hem aşk hayatınızla ilgili çok önemli gelişmelerin yaşandığı bir ayda olacaksınız. Hem de komple rutininizin değiştiği ya da taşınmayla ilgili gündemlerinizin olabileceği bir aya geçiş yapıyorsunuz. Belki de dönüm noktası olacak sizler için. Bu arada ilişkisi kötü gidenler için buradaki özellikle Uranüs'ün tetiklenmesi özgürleşmeyi de anlattığı için ilişkinizi komple bitirmenin habercisi de olabilir. Dolayısıyla bu sebepten ötürü bir düzen değişikliği de yaşanabilir hayatınızda. Olumsuz manada bu tarz etkileri de olabilir. Bunu da unutmadan ekleyelim ama çok önemli sizin komple rutininizi, bütün görev ve sorumluluklarınızı, bütün düzeninizi değiştirecek önemli bir döngüde bulunduğunuzun habercisidir. Hem 4. evin tetiklenmesi hem de 6. evin tetiklenmesi. Özellikle 4. evde Kuzey Ay düğümünde bulunması bu yönde kadersel bir döngüde olduğunuzun işaretçisidir. Eğer bunu yapmak istiyorsanız taşınmak, komple yer değiştirmek vesaire, kaderin de size bu konuda yeni kapılar açacağının göstergesi olabilir. Yine bunu da belirtmek isterim. Şimdi dedik ki Jüpiter'in buradaki transitinin etkilerini daha detaylı bir şekilde anlatmıştık. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka açıklamalar kısmına linkini ekliyorum, oradan izlesinler. Ben burada tekrar değinmeyeceğim, aynı şeyleri tekrar etmeyeceğim. Bunun yerine bu videodan sonra bir daha detaylı bilgiler aktardığım bir video yayınlamaya çalışacağım. Özellikle İkizler Burcu'nda gezegenleriniz varsa buradaki transit sizin için ne ifade ediyor? Bunlarla alakalı bilgiler paylaşacağım. Aynı zamanda biliyorsunuz Merkür İkizler Burcu'nun yönetici gezegenidir. Burada Jüpiter dispozitör konumda olacağı için İkizler Burcu'nun transitleri çok önem kazanacak ve haritanızda İkizler nerede konumlanmışsa bununla alakalı şanslarınız, fırsatlarınız olabilir. Bunlarla ilgili daha çok bilgiler aktaracağım. Çok daha detaylı bir video çekip hazırlamayı düşünüyorum ve bu videolardan sonra ekleyeceğim. Dediğim gibi onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Evet, genel olarak bu şekilde özellikle ilişkisi olmayan arkadaşlarımız için daha çok sosyal olmaya, kendinizi göstermeye, yeni tanışmalar açık olmaya çalışın. Belki de beklediğiniz ilişki sürpriz bir şekilde hayatınıza girecek. Yıllardır belki de ilişkiniz yoktu ya da sorunlar yaşıyordunuz. Bu ayı çok iyi değerlendirmeye çalışın derim. Umarım her ne yaşarsanız yaşayın sizin hayrınıza çok güzel gelişmelerin hayatınıza dahil olduğu çok güzel bir ay olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.